Getir kardeş getir. Buyurun bu. Aç aç aç. Amin. Al size bu Ahmet Yağız adağı.
Evet abi. Evet abi.
Siz kalabalıksınız biraz.
Tabii.
Şunu da al.
Tamam.
Çocuklara yedir.
Allah kabul.
Al bunu o bebişe et suyu yap.
Tamam. Sağ ol yavrum.
Bunu uzaklardan biri gönderdi.
Tamam.
Dua et.
Allah razı olsun.
Nerede ararken gökte buldum. Gel dur.
Kısmet.
Getir Hülya. Eve uğradık. Yoktunuz.
He, sağ ol abi.
Bak nasibinizde varmış demek ki.
Valla akşam pazarına uğramıştım.
Pişir bunlara yesin çocuklar afiyetle.
Sağ ol abi.
Hadi. Tamam. Yok yok kalkma. Tekerlekliye de bineceksin sen şimdi uzun sürer.
Gel buyurun gel böyle gel bir şey olmaz.
Aha, götür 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 içeriye bırak. Et et.
Sağ ol. Allah kabul etsin.
Ah. Amin. Seni bir yap. Nere ne yapıyorsun ya?
İyiyim yavrum.
İyi misin?
İyiyim, Allah kabul etsin.
Allah iyilik versin. Gel yok gidiyor bazen bulamıyor. Tek başına buradasın.
Ne yapayım, bazı sıkılıyor.
Geldiğinde bunu bak bunu Türkan teyzene vereceksin. Gelsin.
Türkan'ın.
Tamam mı? Ev temizliğine gitmiş o. O, o eti de vereceksin, onu da vereceksin. İkisini de. Al kızım bunu da. Annene ver onu da selam söyle tamam mı? Bunlar sığınmadan. Annene selam söyle. Bunu güzelce haşlasın. Ahmet Yağız bebeğimizin adaydı, kesildi. Daha